Değerli kardeşlerim, öncelikle size teşekkür ediyorum aradığınız, sorduğunuz için. Şu anda hastanedeyim. Dört tane derin bıçak yarası, bir de kalçamdan bıçak yemiş durumdayım. Ee, yapanları kınayabilirsiniz. Yapan kriminal bir adam ama yaptıranlara asıl sormak lazım. Yaptıranlara söylüyorum ve başta Erdoğan'a söylüyorum. Siz hiçbir şey yapamazsınız. Allah istemedikçe sizin yapacağınız hiçbir şey yok. Sizden korkan namerttir, şerefsizdir. Sizden korkan sizin gibi olsun. Hiçbir şey yapamazsınız siz. Ben Musul'u yaşamışım, dik gelmişim, hayatımda hiçbir zaman kimseye teslim olmamışım. Yenilik Partisi'ni kurmuşum ve hiç kimsenin uşaklığını yapmıyorum. Siz yanlış adamlarsınız ve gideceksiniz. Erkekseniz kendiniz gelseniz ya, sizde erkeklik duygusu yok mu ya? Niye beş paralık adamlarınızı gönderiyorsunuz? Erkekseniz çıkın karşıma, ne hesabınız varsa görün. Ama çıkmıyorsunuz. Ben İçişleri Bakanlığı'ndan daimi koruma istedim, bana daimi koruma vermedi. Yazıyla, yazı elimde. Bana çağrı üzerine koruma verebiliriz dedi. Ben saldırganın geleceğini nereden bileceğim ki nereden çağrı üzerine koruma isteyeceğim? Böyle bir şey olabilir mi? Hiçbir koruma vermiyorlar. İllere gidiyorum, eskort vermiyorlar. Koruma istiyoruz. Beş tane koruma gelecekse bir tane geliyor. Şunu bilin. Devlet sizin babanızın malı değil. Siz hiçbir şeysiniz. Benim gözümde beş para etmezsiniz. Beş para etmezsiniz. Sizden korkan sizin gibi olsun. Hiçbirinizden korkmuyoruz. Yenilik Partisi olarak hiç kimseden korkmuyoruz. Ya bu bıçak yarası nedir ki ya? Sen demokrasiyi yaralamışsın. Sen anayasayı yaralamışsın. Sen ekonomiyi yaralamışsın. Sen toplumu yaralamışsın. Benim bacağım yaralanmış ne olur? O bacak kopar, diğeriyle devam ederim sana karşı. Kolumun biri gider, diğer kolumla devam ederim. Gözümün biri gider, diğer gözümle devam ederim. Ve seninle ölene kadar devam ederim bu mücadeleyi. Korkmuyorum. Kimse de korkmasın. Bunlar bizi yıldıramazlar. İyi olacağım ve kaldığım yerden devam edeceğim.